Harun'la Kısa Kısa Fiziğe hoş geldiniz. Bugünkü sorumuz ısı, sıcaklık ve iç enerji kavramları ile ilgili. Hadi gelin birlikte çözelim. Ayşe 85 derecede sıcak bir kahveyi 20 derece sıcaklığındaki bir odaya bırakıyor. Ayşe işleri dolayısıyla kahveyi içmeyi unutuyor. Kahve oda sıcaklığında uzun süre bekledikten sonra kahve ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Hadi gelin verilen ifadeleri birlikte inceleyelim. Birinci ifademizde moleküllerinin ortalama kinetik enerjisi azalmıştır denilmiş. Moleküllerin ortalama kinetik enerjisi sıcaklıkla ilgili bir kavramdır. Sıcaklık bir maddenin atom veya moleküllerinin ortalama kinetik enerjisinin bir ölçüsüdür. Dolayısıyla sıcaklık düştüğünde maddenin ortalama kinetik enerjisi de azalacaktır. Kahvenin sıcaklığı odada azalacağı için moleküllerin ortalama kinetik enerjisi de azalacaktır. Dolayısıyla bu ifademiz doğrudur. İkinci ifademizde kahvenin iç enerjisi azalmıştır denilmiş. İç enerji bir maddeyi oluşturan atom veya moleküllerin kinetik ve potansiyel enerjilerinin toplamıdır. Sıcaklığı yani dolayısıyla ortalama kinetik enerjisi azalan bir maddenin iç enerjisi de azalacaktır. Dolayısıyla bu ifademiz de doğrudur. Üçüncü ifademizde kahvenin ısısı azalmıştır denilmiş. Isı etkileşim halinde olan iki madde arasında sıcaklık farkları nedeniyle transfer edilen enerjiye denir. Enerji aktarımı sıcaktan soğuğa doğru olur. Isı yalnızca transfer edilen enerjidir. Dolayısıyla bir madde ısıya sahip olamaz. Dolayısıyla kahvenin de bir ısısı olamaz. Bu ifademiz hatalıdır. Verilen ifadelerden birinci ve ikinci ifademiz doğrudur. Ulaşmış olduğumuz bu yanıt C seçeneğinde verilmiş. Doğru cevabımız C seçeneğidir.